Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Redstone bölümündesiniz. Ve bugün size Redstone ile ilgili şeyler göstereceğim. Bugün Redstone kapı yapacağım. Kapı. Ya da kapı yapmayalım. Merdiven yapacağım bugün. Merdivenimiz böyle. Buna bastığımızda gidiyor. Buna basıp üste çıkabiliyoruz böyle. İnelim. Şimdi size bunu yapmayı göstereceğim. İlk bir yanlış yapmışız. Time set 1 yaptık. İlk önce arkadaşlar şimdi ne kadarlık yapacağımızı hesaplayalım. Şimdi biz 3 blokluk yapalım. Çok uzun sürmesin. Şöyle 3 katlı olacak. Sonra buralara merdiven koyacaksınız arkadaşlar. Konuşamıyorum da şok. Şimdi gördüğünüz gibi bura böyle oldu. Şimdi içeriden yapacağız. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle diziyoruz. Ondan sonra çalışıyor mu diye bir bakalım. Gördüğünüz gibi birinci kapıyı, birinci merdiveni yaptık. Bunu şey de yapabiliriz. Şöyle üstüne bunu koyup arkasına şuraya da yanlış oldu. Buraya da böyle. Şimdi şunu bir kapatalım. Şimdi bir tane de buraya yapacağız. Şimdi kapatmayacağım. Hemen şuradan yapacağım. Karşılıklı olsun. Hop. Şuraya da ve buraya da. Arkadaşlar küçük yapıyorum. Çok zaman almasın diye. Görüyorsunuz. Buraya merdiven, buraya merdiven ve buraya merdiven koyacağız. Sonra hop şuraları kapat. Şimdi kapatmayayım neyse. Şuraları kapatalım bir.
Buraları kapattık. Şura, şura, şura. Buranın karşının aynısını buraya da yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada çalışıyor. Burada çalışıyor. Şimdi bunu tek yere bağlamak için buradan şu taraftan yapalım bunu. Nasıl yapsak? Şöyle, şöyle ve şöyle. Çok gittik. Olmadı. Şöyle, şöyle, şöyle. Neredeyiz? Şimdi çok gitmişiz. Evet. Yakınlaştık. Biraz da. Şu alttan denesek. Şöyle yaparız. Böyle, böyle. Buradan bu devreyi böyle bağlarsak olur mu? Ben çünkü farklı bir yöntemle yapacaktım. Şimdi deniyorum sizin karşınızda. Büyük ihtimal şuraya yetmemiş. Şimdi bir yerden kısaltabilir miyiz? Bir dakika. Onu açıyor. Şunu koyup üstüne bunu koyup ondan sonra bunu koyup böyle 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 çalıştı burada. Evet, hepsi çalışmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışıyor. Ama şurayı kapatırsak çalışmıyor. Çünkü şununla kapatabiliriz. Böyle böyle yaparız. Hop. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptık devremizi. Bundan sonra böyle hop hop yukarı çıkabiliyoruz. Bir sonraki Redstone serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.